Hak-İş Bolu Şubesi bir Mayıs İşçi Bayramı olması sebebiyle basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasında on bir ili etkileyen deprem felaketine ve işçiler için çalışmaya devam edecekleri belirtildi.
Mücadele, Dayanışma Günü kutlu olsun.
Hak-İş Bolu Şube Başkanı Hacer Çınar tarafından yapılan açıklamada bir Mayıs kutlandı. Çınar, bir Mayıs'ın daha önce pandemiden dolayı yapılamadığını hatırlattı.
Tüm emekçilerimizin bir Mayıs Uluslararası Birlik, Mücadele, Dayanışma Günü kutlu olsun. Değerli emekçi kardeşlerimiz, Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü bir Mayıs'ımız kutlu olsun. Hak-İş olarak bugün inşallah depremzede kardeşlerimizle, üyelerimizle, emekçilerimizle birlikte yaralarımızı sarmak, kucaklaşmak için buradayız. Birlikte yeniden ayağa kalkmak, birlikte mücadele etmek, birlikte güçlü, güçlüyüz demek için buradayız. Meydanlardayız. Pandemi sebebiyle ara vermek durumunda kaldığımız kitlesel bir Mayıs programlarımızı bugün burada siz kıymetli emekçilerimizle deprem dayanışmamız sebebiyle başlatmış oluyoruz. Hak-İş olarak sağlığımız, işimiz, emeğimiz, güvenli ve güvenceli istihdam, refah dolu yarınlar ve güçlü gelecek için taleplerimizi yine meydanlardan yüksek sesle haykırıyoruz.
Çınar, milletin yaralarını saracaklarını belirtti.
Ülkemiz altı Şubat'ta merkezi Kahramanmaraş olan ve on bir ilimizin etkilendiği deprem felaketini yaşamıştır. Asrın felaketi olarak anılan bu depremde binlerce emekçimiz vefat etmiştir. Binlerce kardeşimiz yaralanmıştır. Buradan hayatını kaybeden üyelerimize, ailelerine, tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Emeğin, alın terinin, dayanışma ve yardımlaşmanın gücüne inanan konfederasyonumuz, deprem bölgesindeki üyelerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza destek olmak için yardım çağrısını yinelemektedir. Hak-İş olarak Allah'ın izniyle bütün gücümüzle yaralarını saracağız diyoruz. Hak-İş olarak depremzedelerin ve ülkemizin acılarını paylaşıyoruz. Değerli.